Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.